Herkese merhabalar. Sıradaki konumuz kesirlerde bursluluk sınavında çıkan sorular. Kesirlerle ilgili bursluluk sınavında çıkan soruları göreceğiz beraber. Birlikte çözelim arkadaşlar. Gerçekten kesirler konusu evet biraz uzundu ama şimdi sorulara baktığımız zaman ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Mehmet'in bir günde içtiği su miktarı bir litreden fazla, üç litreden azdır. Buna göre Mehmet'in bir günde içtiği su miktarını gösteren kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dikkat ederseniz Mehmet ne kadarla ne kadar arasında bir su içiyor? bir ile üç arasında. Bana kesirler verilmiş şıklarda. Ben nasıl düşüneceğim? Diyeceğim ki bu kesirler bileşik kesirlerdir. Bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevireceğim. Tamam, kimle kim arasında olacak? bir ile üç arasında. Birlikte yapalım. otuz altıyı yediye böldüğüm zaman dört kere yedi yirmi sekiz, beş kere yedi otuz beş. O zaman beş kere var diyorum. beş kere yedi otuz beş, kalan bir. Bu ne demekti? beş tam, beş tam bir bölü yedi demekti. Yani bu ne demek? beş tam arasında bir şey. Yani beş bir de e, yanında bir sayı var. bir ile üç arasında mı? Hayır. O zaman A şıkkını eliyorum. Gelin dokuz ile iki arasına bakalım. Yani dokuz bölü ikiye bakalım. dokuz bölü iki dediğim zaman dört kere iki sekiz, bir. Bu ne demek? dört tam bir bölü iki. Zaten bu bir bölü iki sıfır ile bir arasında biraz bir ifade. Hatta yarım. dört tamım da var. dört buçuk gibi. E bu bir ile üç arasında diyor. O zaman bu da elendi. Geldim diğer şıkkıma. Diyor ki yirmi yedi bölü sekiz. Hemen yapalım. yirmi yediyi sekize bölsem dört kere sekiz otuz iki, o zaman fazla. üç kere sekiz yirmi dört. Evet. üç kere sekiz yirmi dört. Kalan üç. Bu ne demek? üç tam üç bölü sekiz. Dikkat edin, yine üç yanında da bir sayı var. üç buçuk gibi bir şey düşünebilirsiniz. E bu diyor bir ile üç arasında olacak. O zaman bunu da elerim. Gelin buna bakalım. on üç bölü altı diyor. iki kere var. iki kere altı on iki. Kalan bir. Bu ne demek? iki tam bir bölü altı. Bu iki yanında da yine sıfır ile bir arasında bir sayı var. iki buçuk gibi düşünebilirsiniz. E o zaman ne diyorum? bir ile üç arasında kim vardır? Cevabımız D şıkkı olur. Bakın bu iki bin on dokuz burslulukta çıkan soru. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Diğer bir soruya geçiyorum. Bu da iki bin on dokuz burslulukta çıkmış. Aşağıda modellenen kesirlerden hangisinde boyalı kısım dört bölü altı kesrine denktir? Şimdi dört bölü altı kesrim sadeleşebilir mi? İkisi de çift olduğu için evet, ikisini de ikiye bölebilirim. iki, dördü ikiye böldüm iki, altıyı ikiye böldüm üç. iki bölü üç mü? İsterseniz üç tamlı bir yer varsa üç tamdan ikisi boyanmış. Bakıyorum yok. Hani üç tane şekil, yani e, şekli üçe bölen bir şey varsa üç şekilden X'i boyalıysa derim o. Ama bakıyorum şıklarda yok. altıda dördü boyalı olan bir, iki, üç, dört, sekiz tane burada var. üç, altı, altıda dört diyor. Bu altıda bir, iki, üç, dört, beş, beşte üç. Buna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzda kaç? altı. dokuzda altı. Buna bakıyorum. dört, sekiz, on iki. on ikide kaç? dört, sekiz, dokuz. Şuna baktık dedik kaç? beşte üç. Şuna bakıyorum. Şuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, sekizde üç. Şimdi bakıyorum hangisine denktir? altıda dört olacak değil mi? altıda dört olması ya da üçte iki. Dikkat edin bakın şunu ben hani iki bölü üçe eşittir dedik ya. Bunu ben genişleteceğim zaman herhangi birine genişletmek istiyorum. Bak buna paydasını on iki yapmak istersem dört ile genişletmem lazım. sekiz oluyor. Bu olmuyor. dokuz yapabilir miyim paydayı? Evet. Kaçla genişletirim? üç. üç ile genişlettiğim zaman üç kere iki altı, üç kere üç dokuz. O zaman altı bölü dokuz olan neresi oluyor? C şıkkı oluyor. Geldik üçüncü sorumuza. Diyor ki altmış beş kilogram unun beşte ikisi börek, kalanın üçte biri ile pasta yapılmıştır. beşte ikisi ile iki bölü beşi ile börek, kalanın üçte biri ile pasta yapılmıştır. Buna göre pasta yapımında kullanılan un miktarı kaç kilogramdır? Şimdi şöyle düşünün. Benim altmış beş kilo unum mu var? Toplamda altmış beş kilo değil mi? Verilen bir bütünün basit kesir kadarını börek yapacağım. O zaman altmış beşin iki bölü beşini bulacağım. Nasıl buluyorduk? Diyorduk ki bir bütünün basit kesir kadarını bulmak istersem altmış beşi beşe bölüyordum. bir bölü beşini, yani birim kesir kadarını buluyorduk. altmış beş bölü beş diyorum. bir kere beş beş indiriyorum. üç kere beş on beş, kalan sıfır. Bu on üç. Bu ne? Birim kesir kadarı. Ama bu diyor iki tanesi iki bölü beşi. O zaman iki kere de on üçü çarpıyorum. Demek ki yirmi altı ile börek yapılmış. Kalanın dediği için tamamından yirmi altıyı çıkartacağım. altmış beşten yirmi altıyı çıkartalım. on beşten altı çıktı dokuz. beşten iki çıktı üç. Bu otuz dokuz kalan mı? Şimdi bana diyor ki kalanın üçte biri. E, otuz dokuzun üçte birini ben nasıl bulur, bulurum? otuz dokuzu üçe bölerek otuz dokuz bölü üç diyorum. bir kere üç üç, sıfır, dokuzu indiriyoruz. üç kere var, üç kere üç dokuz, kalan sıfır. O zaman bu on üç ne? Bundan pasta yapılmış. Değil mi? Buna göre diyor pasta yapımında kullanılan un miktarı. E zaten benden de şunu istediği için cevabım on üç.
Bakın dikkat edin, yine iki bin on dokuz bursluluk sınavında çıkmış. Geldik şu soruya. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Hatırlarsanız bakın bu da iki bin on dokuzda çıkmış. Kesirler sorusu iki bin on dokuzda kaç tane çıkıyor? bir, iki, üç, dört, beş. O yüzden çok önemli diyorum sizin için. Evet, bakıyorum diyor ki işleminin sonucu kaçtır? Hatırlıyorsanız biz demiştik ne? Kesirlerde toplama ve çıkartma işlemi yapmak için kesinlikle ve kesinlikle paydaların eşit olması gerekiyor. Şunun paydası on sekiz, bununki üç. Ne diyorum? Şunu altı ile genişleteceğim diyorum. Paydalarımın on sekiz olabilmesi için. altı kere iki on iki bölü altı kere üç on sekiz. Çıkartıyorum bir bölü on sekizi değil mi? E on ikiden bir çıkart on bir. Paydam da zaten on sekiz oluyordu. Cevabımız on bir bölü on sekiz. Bu kadar. Evet, geldik diğer sorumuza. Bir aracın deposunda bulunan otuz litre benzinin önce on dört tam bir bölü iki litresi, sonra on iki tam üç bölü dört litresi kullanılmış. Buna göre bu depoda kaç litre benzin kalmıştır? Şimdi dikkat ederseniz benzinin önce on dört tam bir bölü iki litresi. E o zaman diyorum ki on dört tam bir bölü iki litresi ve on iki tam üç bölü dört litresi kullanılıyor değil mi? Toplayalım ne kadar kullanılmış. Yine iki kesrin toplamı gibi ama bunlar tam sayılı kesirler. Tam sayıda da önemli olan yine e, paydalarımızın eşit olması. Tam kısımlar beni ilgilendirmez. Normal toplama yapar, tam kısmına yazarım. Şunu kaçtan genişletiyorum? iki ile. on dört tam iki kere bir iki bölü iki kere iki dört artı on iki tam üç bölü dört. Ne diyorum? Tam kısımları kendi arasında topluyorum. on dört, on iki daha yirmi altı tam. iki, üç daha beş bölü dört. Bunu düzgün yazalım. yirmi altı tam beş bölü dört mü bulduk? Evet. Şurası kafamız karıştırmasın. yirmi altı tam beş bölü dört bu kullanılan. Benden ne istiyor? Depoda ne kadar kalmış? Depomuz toplamda otuz litre değil miydi? otuz tamdan çıkartıyorum yirmi altı tam beş bölü dördü.